Bir sure indirildiğinde şeytandan Allah'a sığınırım. 124 devamı. Onlardan bazısı bu hanginizin imanını artırdı der. Bakın şimdi münafıkların tekniği görüyor musunuz? Adam soruyor, sure iniyor. Bu hanginizin imanını artırdı diyor. Şimdi bakan ne var der bunda ya? Gayet makul bir soru sordu der, değil mi? İşte çakallık yapıyor <laughs> orada. Yani orada gizli bir ima var. Kimin imanı artırdı diyor. Adam diyor ki benim imanımı artırdı diyor. Senin artırmadı diyor. Ha diyor. Senden biz bir görüşelim diyor imanını artırmadı. Ya diyor benim de imanımı artırmadı diyor. Allah esirgesin. Yani değil mi? Münafığın bir yöntemidir bu. Yani ortaya bir laf atar, ortalı bir laf atar. Orada lavukla normal adamı tespit eder. Bakar ki imanı güçlü olan ona ellemez. Ondan benim işim yok der. Hiç dokunmaz ona. Ama yamuksa adam, ya der ben de aynı dertten muzdaribim arkadaşlar ya. Bu ne yapacağız beraber birlikte bir şey yapsak der. Ondan sonra münafıklığın sistemini kurar. Yani münafıkların böyle yoklamaları vardır. Kim karaktersiz, kim cibiliyetsiz münafık hemen anlar ve gider ondan ittifak yapar. Anlaşır. Ancak iman edenlere gelince şeytandan Allah'a sığınırım. Onların imanını artırmıştır. Bak o açık. Onun imanını artırmıştır. Ve onlar müjdeleşmektedirler. Onlar da seviniyor. Hoşuna gidiyor. Münafık da imanını artırmayan kim varsa, yani orada onun anladığı artık bağlantı kurdu. Ondan da ittifakını artırıyor. O da münafıkane bir heyecan içerisinde. Bak ayette diyor ki Cenab-ı Hak 125. ayette kalplerinde hastalık olanların ise, yani münafıklığa eğilimli ruh hali içerisinde olanlar. Bunların bir kısmı kurtulabiliyor kalbinde hastalık olanların. Ama çoğu kere de münafık olurlar. Yani kanser hastalığına yakalanmış, kurtulabilir ama ölebilir de. Kalplerinde hastalık olanların ise iğrençliklerine iğrençlik, murdarlık ekleyip artırmış ve onlar kafir kimse olarak ölmüşlerdir. Bak iğrençliklerine zaten iğrençler diyor Cenab-ı Allah. Bir münafıkane eylem yaptığımız iğrençliği biraz daha artar. Bir kat daha iğrençleşmişlerdir diyor. Cenab-ı Allah diyor ki yine ayetin devamında, görmüyorlar mı ki gerçekten onlar her yıl bir veya iki defa belaya çarptırılıyorlar da sonra tövbe etmiyorlar ve öğüt alıp ders çıkarıp düşünmüyor. Hastalıklar, belalar çıkıyor karşılarına diyorlar. Yine ondan da anlamıyorlar diyor Allah. Ben veriyorum diyor, kasten veriyorum diyor belayı, hastalığı ki yani toparlasınlar, uyansınlar, dikkatleri açısını yapıyorum. Ama azgınlıkları daha da artıyor diyor Allah. Devam ediyorlar diyor. Veyahut artmasa bile aynı şekilde devam ediyor.
Bir sure indirildiğinde bazısı bazısına bakar ve sizi kimse görüyor mu der. Sonra sırt çevirir gider. Bakın, bazısı bazısına bakar. Sizi bir kimse görüyor mu? Şimdi bakarken o ona göre önceden tespit eder. Yani yollu adam arar. Böyle münafığı bilir münafık. Sen seçemezsin de o anlar. Yani bak, sizi bir kimse görüyor mu? Yani potansiyel münafıklığa müsait o gördüğünü kişiyi seçiyor, ona soruyor. Sizi bir kimse görüyor mu der. Sonra sırt çevirir gider. Kimse görmüyor diyor mesela şu an diyor. Yani onun üslubuna göre sizi kimse görmüyor, görmüyor. Ha o zaman diyor hemen ben çıkıp gideyim o zaman diyor. Bakın münafıkta hep önce izleniyor mu, izleniyor mu, tespit ediliyor mu düşüncesi vardır. Münafığın hep gizliliğe ihtiyacı vardır. Yani bütün işini gizli yapar münafık. Yani gizli kulisler yapar, gizlice konuşur, gizlice komplolar, oyunlar hazırlar. Sonra sırt çevirir giderler. Yani hep bir gitme ve kaçma düşüncesi münafıklarda hakimdir. Yani Müslümanların yanında duramazlar. Ama önce bak, bir rasat ve tespit yapıyor. Sizi kimse görüyor mu diyor. Bu bir işaret. Oradaki adamlar yok kimse görmüyor. Bunlardan yana bir şey yaparsa hep beraber çıkıp gidiyorlar. Gerçekten onlar kavramayan bir topluluk olmaları dolayısıyla Allah onların kalplerini çevirmiştir. Yani çok şeytani bir zekaya sahipler ama çok acayip ahmaktırlar. Çok aptal olurlar münafıklar. Onların kalplerini çevirmiştir diyor Allah. Yani düz normal kalpken terse çevrilmiş kalbi. Yani anormal bir ruh haline girmişler.